Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Humullezine yekulune la tunfiqu ala men inde Rasulillahi hatta yenfazzu ve lillahi hazainus semavati vel ardı velakinnel münafıkine la yefkahune. Onlar yani münafıklar dağılmaları için dağılıncaya kadar Allah'ın Resulü'nün yanında olan kimselere yardım etmek maksadıyla harcamada bulunmayın diyenlerdir. Onlar yani münafıklar Allah'ın Resulü'nün yanında olan kimselere yardım etmek maksadıyla harcamada bulunmayın ki dağılıp gitsinler diyenlerdir. Oysa ki göklerin ve yeryüzünün hazineleri Allah'ındır. Fakat münafıklar göklerin ve yeryüzünün hazinelerinin Allah'ın olduğunu anlamazlar. يَقُولُونَ لَاِنْ رَجَعْنَا اِلَى الْمَد۪ينَةِ ey يَقُولُونَ vallahi leyn raca'na ilel medineti leyuhricenne el e'azzu minha el ezelle ve lillahil izzetu ve li rasulihi ve lil müminine velakinnel münafıkine la ya'lemune. Onlar yani münafıklar şöyle derler. Andolsun ki eğer biz Medine'ye döner isek mutlak ve muhakkak en şerefli olan, en alçak olanı ondan yani Medine'den, oradan yani Medine'den çıkaracaktır. Oysa ki bütünüyle şeref Allah'ın, onun Resulü'nün ve müminlerindir. Fakat münafıklar bütünüyle şerefin Allah'ın, Resulü'nün ve müminlerin olduğunu bilmezler. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum envalukum ve la evladukum an zikrillahi ve men yef'al zâlike fe ulaike humul khasirun. Ey iman edenler! Sizi mallarınız ve çocuklarınız Allah'ı zikretmekten, Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Kim bunu yapar ise işte onlar kayba uğrayanların ta kendileridir.